Alo? Alo? Ay Allah kahretmesin. Kim o?
Benim Firuze Eda, aç kapıyı.
Eda? Nasıl saldılar seni?
Ay kaçıncı da telefon ediyorum, hep meşgul. Kalktım geldim. Tarık yok mu?
Yukarıda sesleniriz birazdan. Merak ediyorum, nasıl saldılar seni?
Ya bu haberi kusura bakmazsan önce Tarık'a vermek istiyorum. Tarık! Tarık!
Eda sen misin? Gözlerime inanamıyorum.
Aşkım! Annem evlenmemize izin verdi.
Ne, nasıl oldu?
Ya, oldu işte. Ama iki şartı var.
Hiç fark etmez, söyle yapalım.
Birincisi neyse de ötekini yapar mısın bilmiyorum.
Nasıl yani?
Neyse gel gidip Betüş'e bu haberi verelim. Ben sana detayları yolda anlatırım.
Bari benim kulağıma söyle Eda.
Hadi hadi.
Niye bu evde her şeyi en son ben öğreniyorum?
<laughs> Efendim, iyi günler. Ay, maalesef evlere servisimiz yok. Evet. Tabii öyle bir eleman bulunca sizin gibi sürekli müşterilerimize telefonla haber vereceğiz. Oldu. Hoşça kalın.
Bu kaçıncı? Günde en az 5-10 tane böyle telefon alıyoruz Betüş.
Ya, kışa girerken de müşterilerimiz bayağı azalmaya başladı. Ne yapsak, biz de böyle bir eleman mı bulsak acaba? Hem böylelikle kazancımız da artar.
Ne iyi olur vallahi. Hem bak sana ne diyeceğim. Şu caddedeki pastane var ya, Tuna Pastahanesi. Onlar kendilerine bir internet sitesi kurmuşlar. Tıklayarak sitede resmi olan pastalardan birini seçiyorsun. Tık, bir saat içerisinde evinde. Yiyor yani.
Ay ne güzel, biz de yapsak ya.
Ay iyi olur da yani onun başında duracak bir eleman lazım. Şöyle bilgisayardan iyi anlayan biri. Oturduğu zaman saatlerce kalkmayacak sabrı olan biri.
Ay Suzan.
Hı.
Kızma ama benim aklıma biri geldi.
Kim?
Avni Bey.
Ay! Avni! Ay var ya, zeki kadınsın vesselam canım. Nereden de gelir bunlar aklına bilmiyorum. Ay çok iyi olur vallahi, bir sorarız. Hem adam 40 yılın başı bir işe yarar. Belki bu sayede de düzelir. Umut dünyası. <laughs>
Biz geldik.
Aa, Eda?
Betüş, evleniyoruz.
Ne? Evleniyor musunuz?
Ay, ay tut beni. İnanır mısınız çocuklar? Yani kendim evlenmiş gibi heyecanlandım ve de sevindim. Sahi mi?
Sahi ama Dudu'nun yanında oturmak şartıyla.
Şimdilik canım. Sonra annemi ikna edince kendi evimize çıkacağız inşallah.
Hadi buna evet dedim. Ama hemen şimdi nasıl iş bulacağım ben?
Hı? Evlere pasta götürmek ister misin? Hı?
Geliyor, geliyor, geliyor.
Siz Sıdıkaoğlu Tarık, Taceddin kızı Eda'yı eşliğe kabul ediyor musunuz?
Evet, ediyorum.
Siz Taceddin kızı Eda, Sıdıkaoğlu Tarık'ı kocalığa kabul ediyor musunuz?
Ediyorum.
O zaman ben de sizi karı koca ilan ediyorum.
Canım mutluluklar. Ay ne kadar güzel oldu. Güzel kardeşim Eda'cığım canım.
Ne düşünüyorsun Dudu? Şu manzaraya bak. Bu herhalde bir kız annesinin en gurur duyacağı, en iftihar duyacağı bir an değil mi?
Ya ne demezsin.
Bütün inadına rağmen iki kızını da birer faniye verdin. Bakalım bundan sonra ne yapacaksın? <laughs>
Bakalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.